Loren, efendim, sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Senin kitabın çıktı. Gerçekten mi? Nerede? Burada. Ha, kitabım. Ne yazıyor? Loren'in Renkli Dünyası. Ay ismi de çok güzelmiş. Hmm, biliyorum. Annem yazdı bunu. Ay bir dakika, sana da bir şey söyleyeceğim amca. Thomas amca, sen lütfen çeker misin telefondaki benim kitabımı çeker misin? Gel gel bak bak. Ay hareket ettirmeliyim. Bir dakika. Aa, Lori'nin Renkli Dünyası. Aşağıda ne yazıyor? Huriye Baş. Ya. Evet, şu anda ön satışta senin kitabın. Ay çok güzel. Huriye, Huriye Baş kim biliyor musunuz? Benim annem. Canım annem, Huriye annem. Teşekkür ederim kitabı yazdığın için. Ay, sana da teşekkür ederim bu videoyu çektiğin.